Tarihin gerisinde Afrika'nın en derinlerine, en izole topluluklarına yolculuk ettim. Konso'nun taş sokaklarından Hammer kabilesinin geleneksel danslarına, Karo'nun Omo Nehri kıyısındaki hayatından Arbore'nin sıcakkanlı insanlarına, Dsaniç'in sert coğrafyasında geçen zorlu yaşamlara. Onlarla aynı sofraya oturdum, aynı ateşin etrafında ısındım. Bazen gündüzlerine, bazen de gecelerine birebir tanık oldum. Ve Mursi kabilesinde derimin altına kazınan bir iz bıraktım. Onların kültürünü bedenimde taşıdım. Her adımda geçmişin izlerini, duygularını ve yaşanmışlıklarını hissettiğimiz bu yolculuk artık geleceğe uzanıyor. Yeni sezona hoş geldiniz. Ben Jay. Macera devam ediyor. Evet, değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, dediğimiz gibi uzun bir Afrika seyahatinden sonra kısa bir Türkiye yaptık. Ailemizi gördük, annemizi gördük. Helallik istedik. Şimdi ikinci memleketimiz Miami'ye geldik. Biraz burada kalacağız arkadaşlar. Spor yapacağız. Ee, burada da birkaç bölüm çekeceğiz. Tabii uzun bir uçuştu. Ee, şimdi de biraz dinlendim. Tabii e, jet lag olmamak için şimdi spora geçeceğim. Ondan sonra da maceraya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerde güzel bir, çok da güzel değil ama yani küçük bir gym var. Ama yani idman atmak isteyen herkese e, yeter. Çünkü idman atmak için öyle çok fancy makinelere gerek yok. Ne varsa onunla. Önemli olan burada hareket etmek. Biraz ter atmak. Yani vücuttaki pisliği dışarıya çıkarmak. Biraz moda girmek. Şöyle geçeceğiz. Ya arkadaşlar yarım saat koşacağım burada. Ondan sonra da biraz ağırlık yapacağız. Hadi bakalım, bismillah.
We don't know what you came to do, but we came to grind. We don't know what you came to do, but we came to grind. We did it, we did it. The moment we came together and started grinding, we intertwined, put our minds together, defeat the odds. Now it's only right we shine together. We grind. We did it, we did it. The moment we came together and started grinding, we intertwined, Put our minds together, defeat the odds. Now it's only right we shine together. We
Arkadaşlar şöyle geldim. Fazla da bir mesafe yok. Yani ortalama bir iki kilometre koştuktan sonra böyle South Beach merkeze doğru geldik. Böyle publar var. Bunun üst katında spor salonu var. Yan tarafında güzel bir dönerci açıldı. Belki oraya da gidip bir gün çekim yaparız. Ama şu anlık konumuz yemek değil arkadaşlar. Biraz Miami moduna girmemiz lazım. Forma girmemiz lazım. Yani gittiğiniz her ülkede aslında siz kendi ülkenizi temsil ediyorsunuz arkadaşlar. Hal, hareketleriniz, görünümünüz, yani insanlara karşı tutumunuz, davranışınız aslında bir nebze herkes kendi ülkesini temsil ediyor. Arkadaşlar Amerika'da obezite var ama Miami böyle bir yer değil. Miami'de çoğu insan fittir. Yani üst, orta yaşlı insanları bile görebilirsiniz böyle spor yapan. Yani düzgün fiziğe sahip. E, çünkü insanlar burada sporu seviyor, spor yapıyor arkadaşlar. Hava da güzel olduğu için böyle bisiklete biniyorlar. Koşuyorlar. Bizim gibi. Dediğim gibi her yerde halka açık spor salonları var. İster kapalı üye olabileceğiniz, ister halka açık yerlerde var arkadaşlar. Geldik böyle. Oo, hoş. Arkadaşlar South Beach'e geldiğiniz zaman böyle arabalar görmek olağan. Hadi. Hadi hep beraber devam edin. Takip edin beni. Arkadaşlar ışık yandı yani, böyle Türk Türklük yapmadık. Good one, good one my man. Bunları kiralayabiliyorsunuz böyle gece. Bunlara ışık falan da koyuyorlar, güzel oluyor. Umarım müzikten telif yemeyiz. Arkadaşlar hala yaka mikrofonu almadım. Bu Dolphin Mall diye bir yer var. Büyük bir alışveriş merkezi. Oraya gidip bir tane mikrofon almam lazım çünkü fark ettim videolarda sesin üzerine biraz rüzgar biniyor. No worries man. Messi, let's go. Arkadaşlar Messi de burada. Miami'ye transfer oldu biliyorsunuz. Arkadaşlar Miami bayağı bir popüler. Ee, ben daha önce kruzlarda gelmiştim. Yani o zamandan bu zamana on beş sene gibi bir süre geçti. Sezonda yoğun. Sezondan sonra boşalan bir yerde ama şimdi dokuz on ay fırtına sezonuna kadar yoğun arkadaşlar. Geldik böyle Ocean Drive'dayız.
Escúchame, baby. Dice así. Hoy te voy a encontrar bailando. Escúchame, baby. Dice así.
Bugün konumuz spor arkadaşlar. Şöyle geçeceğiz. Sahile doğru çıktık. Tabii sahile geldiğimiz için şu tişörtten de kurtulalım. Arkadaşlar görüyorsunuz biraz yağlandık. Karın gitti. Ama güzel bir diyet, güzel bir çalışma programıyla bunu üç dört hafta gibi kısa bir sürede verebilirsiniz. Sadece de dediğim gibi yani çok abartmadan devamlılık bu işin sırrı. Görüyorsunuz insanlar koşuyor. Aileler gelmiş böyle. Güzel havanın keyfini çıkarıyorlar. Böyle halka açık parklar var arkadaşlar. Gayet temiz. İnsanlar böyle oturuyor, sohbet, muhabbet. Hemen arka tarafta kafeler var.
Zaten ön tarafımız South Beach, deniz. Muscle Beach'e doğru geçeceğiz. Belki Muscle Beach'te ya da onun bir ilerisinde arkadaşlar yeni kurulan çok güzel bir yer var. Tamamen halka açık ama profesyonel ağırlıklar var arkadaşlar. Göstereceğim size birazdan. İnşallah ileride Türkiye'de böyle yerler görürüz. Belediyelerimiz bu tarz yerlere biraz daha yatırım yapmaya başladı. Şu anda görüyorum arkadaşlar, eskiye göre nazaran böyle halka açık, normal basit aerobik tarzı hareketlerin olduğu yerler var. Ama biraz daha sporun gelişmesiyle beraber ileride bir tık daha böyle profesyonel yerler olacağına inanıyorum arkadaşlar. Sadece zaman. Ülkede gördüğüm en büyük sıkıntı arkadaşlar sigara içme olayı. Aşırı sigara tüketimi var. Ben de gittiğim zaman böyle eş dost arkadaş ortamında nereden nasıl başlıyorum bilmiyorum. Böyle birer ikişer içiyorum. Kendime çok kızıyorum. Miami'ye geldiğim zaman da pişman oluyorum arkadaşlar. Koşarken yani nefes almam bile ilk zamanlarda etkiliyor. O yüzden inşallah ileride sigara içimi de azalır. Ya tabii bu tiryaki olmak, onun yerine bir şey koyabilmekle alakalı. Yani sigaranın yerine sizi mutlu edecek başka bir şey eklemeniz lazım. Bu da en güzel karşılayacak şeylerden biri. Bence spor arkadaşlar. O yüzden gelecek yıl, bu yılbaşı ya da bu pazartesi değil. Şimdi kalkıp video bittikten sonra, hatta bırakın da videoyu. Kalkın şimdi bir beş on şınav çekin. Bir bardak bir su için. Anladım, şöyle bir camı açın, bir derin nefes çekin arkadaşlar. Yani şu beş dakika şunu yapacaksınız. O bile mutlu hissettirecek. Bir de düşünün arkadaşlar, bunun üzerine koyup sürekli devam ettiğinizi. O zaman gerçekten anlayacaksınız arkadaşlar. Yani sporun nasıl bir şey olduğunu. Şu Ocean Drive bayağı aktif bir yer. Gece gündüz fark etmiyor arkadaşlar. Burada sürekli aktivite var. Şimdi bu olaylardan dolayı burayı trafiğe kapattılar. Ama gündüz böyle belirli saatlerde açıyorlar. Gece de belli bir saate kadar açıyorlar. Normalde her zaman açıktı. Burada büyük gösteriler, böyle kaliteli lüks arabalar burada geçiş yapıyordu. Ama şimdi biraz daha azalttılar bu. Ee, birkaç sene önce olaylar yaşandı. Görüyorsunuz arkadaşlar, insanlar paten yapıyor. Köpeklerini gezdiriyor. Orada yiyip içip eğleniyor. Burada yürüyüş yapıyorlar. Orada denize giriyorlar. Miami böyle bir yer arkadaşlar. Bu yıllardır vardı bu bisiklet olayı. Şimdi Türkiye'de de başladı. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Burada gelip e, programı indirip e, bisikletleri kiralayabiliyorsunuz. Tabii Miami'de yaşıyorsanız mutlaka bisiklet, paten e, insanlar alıyor. Görüyorsunuz, burada bisikleti alıp diğer bir bölgede bırakabiliyorsunuz. Bunu anlatmaya gerek yok. Artık Türkiye'de böyle şeyler var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sigara eskiden biliyorsunuz e, otobüslerde, ofislerde, muayeneye gittiğiniz zaman bile doktorun odasında, uçaklarda dahi iç, içiliyordu. Ve kimse bundan rahatsız olmuyordu. Çünkü bilmiyorduk yani onun kokusunu, yani içerideki oksijen oranını düşürdüğünü. Ama şimdi bu içeride sigara içme yasaklandıktan sonra artık bir insan şu anda otobüste ya da uçakta ya da kapalı bir alanda sigara içse herkesin tepkisi ya ne yapıyorsun işte çok kötü koktu falan olur. Çünkü arkadaşlar içinde bulunduğunuz zaman onun ne kadar Kötü bir durum olduğunu anlamıyorsunuz. O yüzden şimdi sigara içen arkadaşlar şey diyebilir ya ben mutluyum, eğleniyorum, seviyorum. İşte benim için bir kaçış. Yani özellikle bu çalışan arkadaşlar beş dakika dışarı içip sigara içiyor. O onun için bir oturma fırsatı. Aslında ben böyle sigaraya başlayan insanlar da gördüm arkadaşlar. Çünkü şimdi adam bakıyor, kendi sigara içmiyor ama sigara içen insanlar bir, bir saatte bir dışarı çıkıp çay sigara yapabiliyor. Ya da ben bir sigara içip geleyim diyor. O adamın da dışarı çıkma için bir bahanesi yok. Bu sefer de diyor ki ya kardeşim bu adam diyor sürekli gidiyor oturuyor diyor. Yani kafasını dinleniyor. Ben burada çalışıyorum çünkü sigara içmediğim için diyor. Ben de bari içiyormuş gibi yapayım diyor. Bir tane iki tane derken başlıyor arkadaşlar. Bunun gerisi de bir gün eğer bundan çıkıp daha böyle sportif bir hayata geçerseniz inanın bana arkadaşlar, sigara içen birinin yanına oturun. Dersiniz ya ben bunu nasıl içmişim ya, ben bu kokuyu nasıl çekmişim. Ya sadece kıyafetlerinizi dahi koklasanız odanın içine girdiğiniz zaman anlarsınız ama bunu içinde olduğun zaman anlayamazsınız arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş ufaktan spor hayatınıza alın. İnşallah ileride de ülkede spor biraz daha gelişir. Arkadaşlar geldim Muscle Beach'e.
Dime cuánto vale, que hay puro, que hay duro, que hay jale. Ando tripeado, tú sabes que tengo llave. Aunque chingamos no te amo, no me nace. Dime cuánto vale, que hay puro, que hay duro, que hay jale. Ando tripeado, tú sabes que tengo llave. Aunque chingamos no te...
Halfway mark, ten. You know it is. Görüyorsunuz arkadaşlar, orada insanlar yiyor, içiyor, eğleniyor. Hemen onun yan tarafında Muscle Beach var arkadaşlar. İnsanlar spor yapıyor. Fizikleri gördünüz arkadaşlar. İnsanlar paramparça. O yüzden yani buraya gelip geride kalamayız. Biz de ülkemizi temsil ettiğimiz için bizim de aynı şekilde paramparça olmamız lazım. Arkadaşlar böyle voleybol e, oynayanları görüyorsunuz. Burada bir sürü halka açık voleybol. Yani gayet aktif arkadaşlar. Bunu Antalya'da gördüm. Antalya'da güzel böyle yerler yapmışlar. Burada ortada böyle sporla ya da eğlenceyle işiniz yoksa böyle takılmak istiyorsanız yeşil alanlar var. Yani herkes her şeyi istediği zaman yapabilir. Görüyorsunuz burada insanlar gelmiş. Böyle voleybol oynuyor. Orada da görüyorsunuz arkadaşlar, insanlar piknik yapıyor. Voleybol oynamışlar. Burada şemsiyelerini koymuşlar. Ufaktan soğuk bir şeyler içiyor. Burada arkadaşlar market var. Heh, şurada koloni var arkadaşlar. Bütün influencerlar gelip burada video falan çekiyor. Orada e, Scarface'in çekildiği, e, filmin çekildiği sahnenin olduğu yer var. Araba da orada görüyorsunuz tabi. Bu şov amaçlı konulmuş bir şey. Orada da Koloni Otel var. Genelde herkes orada gidip video çekiyor. Ben oyun oynamadım arkadaşlar yıllardır. Çok böyle oyunla arası olan bir insan değilim. Çünkü ufak yaştan beri çalışıyoruz. Çok böyle gidip de bilgisayar oyunları oynamadık. Belki de oynayamadık. O yüzden e, arkadaşlar burada G T A'dan dolayı burada gelip video çekebiliyor. O da hemen Ocean Drive'da South Beach'te arkadaşlar. Orada kaldım. Yani bu sırada çoğu otelde kaldık. Yani sezonuna göre elli dolardan beş yüz dolara kadar fiyatlar değişebiliyor. Yani ne zaman geldiniz ve biraz da şansa bağlı bir şey. Belki burada bir gün gelip video çekebiliriz. Wow, that's amazing. That's amazing. Can I ask you a few questions? Where are you from?
Brazil.
I'm doing YouTube channel. YouTube videos. Uh, she's from Brazil. I'm from Turkey. Have you been to Turkey?
No.
Do you know anything about Turkey?
Yeah.
A little bit.
Oh, yes.
How, how long you been working out?
Uh, four years?
Four years?
Yes.
Wow, you did good push-ups. I just see in Muscle Beach they're doing content with the pull-ups and uh, muscle ups.
Oh, really? Oh my God.
You can do muscle ups?
Oh, yes.
You can do muscle ups like that? A little bit?
Uh, yes.
But you're looking amazing.
Thank you.
<laughs> That's very good. Arkadaşlar Brezilya'danmış. Gördüğünüz orada saymadım ama bir sekiz on tane pull-ups yaptı. Yes, she's gonna try now the rows. Let's see. We're gonna drop down a little bit weight. So first I'm gonna take two. If not, I'm gonna take more. Okay.
Ok.
Your name?
Isadora.
Huh?
Isadora.
Isador. Isador. She's gonna try now. Let's see. Yes. Now Isador got it. Pull. Oops. Oops. Three. Uno. Dos. Let me see on the back.
That's good, that's good. Arkadaşlar müthiş yaptı. Obrigado, Isador. Ee, arkadaşlar görüyorsunuz insanlar burada sporla iç içe. Kadın erkek fark etmiyor. Herkes gayet güzel. Hem eğlenip hem sporlarını yapıyorlar. Ben de uzatmayayım arkadaşlar çok. Geçeyim, geride kalmayalım. Herkes başladı yapıyor. Biz de yapalım arkadaşlar. Kahvenin hakkını verelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Takipte kalın.
I put in work. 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 Now listen, I tend to put in work. Homie always winning. The beginning to the ending. Guarantee we steady swimming. Uh, so many wins that the wins got wins, and y'all got so many losses that the losses got losses.
Daha ilk idmanımız. O yüzden çok da yani bölmek istemiyorum ya da çok da böyle tek bir gruba yüklenmek istemiyorum.
The cost
Daha böyle karışık, yani bütün vücudu uyandıracak, uyaracak böyle karışık idmanlara gireceğim. O yüzden sıraya bakmadan e, boş bulduğum yere giriyorum çünkü çok da terimin soğumasını istemiyorum. Uf, arkadaşlar yağ var, su var. Yani genelde bu şekerden ve kızartmalardan kaynaklanıyor. Bilmiyorum yani bunu son zamanlarda çoğu e, profesör de söylüyor. Ay, bitkisel yağlar arkadaşlar biraz uzak durun diyorlar. Özellikle kızartmadan da. Ya bu inflammation e, olayı çok oluyor diye söylüyorlar. Bunu da araştırın arkadaşlar. Genelde su, yeşillik ve kızartmadan olabildiğimiz kadar uzak duralım. E, zeytinyağı tabi abartmadan. Hayvansal yağ, yağlar tabi abartmadan arkadaşlar. Genelde bunlar ve özellikle de porsiyon kontrolü unutmayın. Yani mideniz yumruğunuz kadar. Şöyle yumruğunuzu sıkın. Mideniz bu kadar. Bunu doldurmak zor değil. Yani ne kadar çok yerseniz o kadar vücut ister. Çünkü yıllardan gelen bir anatomi var arkadaşlar. Eskiden insanlar sürekli yiyecek bulamadığı için vücut yiyecek bulduğu zaman bunu yağ ve enerji olarak depolar ve daha sonra bunu bulamadığı zaman enerjiye dönüştürür. Şöyle de abimiz Ocean Drive şovunu yaptı. Oh, Jesus man. Arkadaşlar Miami böyle bir yer yani. Her yerde bir şey oluyor. Kimisi vücuduyla, kimisi parasıyla. Kimisi hem vücudu hem parasıyla. Ama şov dünyası arkadaşlar. Arkada arabalar, önde sporcular. Yani ne diyor? Vücut yaşadığınız yılı bilmiyor arkadaşlar. Yani hala anatomik olarak düşünüyor. Yani aşırı yerseniz ya bu yemek var, biz biraz stoklayalım. Çünkü bir gün yemek olamayabilir gibisinden düşünüyor. Yani eskiden nasıl mağarada üç beş gün yağmur, çamur, dışarı çıkamıyorsunuz ve içeride o yediğinizle ayakta kalmak zorundasınız. Bu yüzden de vücut bunu depoluyor ve vücudunuzda ne kadar kas varsa o kadar yağ yakıyorsunuz arkadaşlar. Yani kas oranını oldukça yüksek tutun. Vücudu genç tutan kastır. Ve eğer vücut aç kalırsa, yani böyle acayip diyetler yap, vücudu çok aç bırakırsanız bu sefer de ilk kası yakar. Çünkü yağı olabildiği kadar tutmak zorundadır ki vücudun ilk işi hayatta kalmaktır arkadaşlar. O yüzden önce enerji alan şeyleri azaltır. Yani kas da bir enerji kaynağı olduğu için önce onu azaltır. Daha sonra yağ yakmaya başlar. O yüzden çok aç kalırsanız arkadaşlar bu sefer de kas kaybı yaşarsınız ve belli bir zamandan sonra da kası kazanmak zordur. O yüzden arkadaşlar akıllı işler yapmak zorundasınız. Yani sporunuzu yapın. Çok acıktığınız zaman da güzel yiyecekler yiyin ve sürekli de yemeyin arkadaşlar. Dediğim gibi midemiz bu kadar. Ee, o yüzden dikkat edin arkadaşlar. Porsiyon kontrolü önemli. Böyle arada biraz dinlendik. Ee, şimdi devam ediyoruz. Kavga var arkadaşlar. Sen siyahi arkadaşlar kavga ediyor burada. Gel diyor, bir şeyler yap diyor. Ben de diyor siyahiyim diyor. Gel o zaman bir şey yap diyor. Adam elli iki yaşındayım diyor. Yaşta sadece diyor bir numaradır diyor. O da hem yürüyor hem havlıyor. Oo, ay başında mısın diyor ya. Çocuklarımın annesi gibi konuşuyorsun, dırdır yapıyorsun diyor. Oğlum kadınlara niye yükleniyorsun lan? Gel bir şey yap diyor. Oo gidiyor. Tabii Jay olarak. Şimdi I, I get you there bro. I get you there. Arkadaşlar geldim böyle, abimiz biraz tartıştı. O yüzden kendisiyle de konuşmak istedim. Herkes burada korktu etti ama bizde öyle bir şey yok. Sorry man, I'm talking Turkish because I'm from Turkey.
Ah, Turkish? Ah, I used to, I used to play basketball in Germany.
Yeah, my name is Jay by the way.
I had a lot of teammates in Turkey.
Yeah.
One dude named Hussein. You know what's fucked up? You know, I'm a black dude, right? They was the black people of Europe. He couldn't even get in the club.
Yeah.
The white dude, even a black American can get in the club before a Turkish when I played in Germany.
They being racist to them?
Yeah, they was being racist to him. Calling them Congo lips and shit. So, yeah.
Arkadaşlar Alma Almanya'da basketbol oynamış. What was your name sir?
Uh, Lulu.
Lulu. Lulu abimiz basketbol oynamış ee, Almanya'da. Abi, you know abi ya?
Yeah, yeah.
Like a big brother.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Lulu abimiz burada.
Yeah.
Ee,
Scheiße! Schneller, wherever my coach be Schneller!
<laughs>
Scheiße! Sprechen Sie durch, yeah. Kein Fleisch. Yeah, I was in Hamburg, I was in Gießen.
Alman Almanya'daki arkadaşlar bilir. Burada Lulu abimiz Almanya'da basketbol oynamış. Gördüm az önce burada bir e, arkadaşla tartıştı o da. Diyor ki Almanya'da diyor nasıl diyor Türklere şey yapıyorsa diyor.
Orada da yani basketbol oynadığı dönemlerde Türkleri diyor dışladıklarını söylüyor. Yani biz siyahileri bile onlardan önde tutuyorlardı diyor. O yüzden arkadaşlar ırkçılığa karşıyız. Say no to racism. Please, everybody equal in the world. We are all one human being and one love.
That's right.
Burada Lulu abimi gördüm. Hey man, how you doing?
Hey, tell everybody. Oh, that was just for the little video. This this ain't even real. This is the C B D shit. You think I'm gonna wait right here? And it was just for that video, G. You, you see I've been here the whole time. Yeah, yeah.
He's a good man. He's a good man.
Yeah, I'm a good man. Hey, see the you getting that too? Get that, you see? Hey, no, it was just for this a prop.
No, no worries. Yeah.
That's all, man. We got you though, fam.
He's good. He's good.
Yeah.
All good. All good. Thank you, sir. Thank
I know I'm from, I went from retired basketball player to gangbang. We G D of Chicago. You know about that? Huh? Chicago shit, nigga. That G D, nigga. Don't throw, if you ever do that, I, you ever throw the motherfucking rakes down, boy, big G, we gonna come see your ass. You better fuck with my man right here. We will come see. I'm from Chicago, nigga. We'll get to know your ass, nigga. Buy your ass. This fake ass nigga been waiting all day to come tell. He couldn't wait to tell us that. Man, let me get out of here about him blow up the spot.
you. Yeah, it's okay. It's okay. Look, look, Mister Lulu, I want to ask you a question.
Okay.
I was I was working out. I see you yelling at a guy. What happened, man?
Well, let me tell you.
And he was scaring me. You know the dogs barking and running away?
Yeah. And running, let me tell you why.
It's one of these fucking dogs, man.
Here's the unfortunate thing, right, in the black community. Unfortunately, we like we don't really have a lot of fathers because to get money, they had to take the fathers out. If the girl wanted to get the house, the father had to be out.
Exactly.
See, or we get locked up and go to jail. So me, I was born in Israel. I grew up in Chicago. My parents was married till my mom died, so fifty years. So Israel, yeah.
Where are you originally from? Like, no, roots, roots?
Yeah, I was born in Israel.
Is Israel? Yeah, okay.
Yeah, my first three years in Dimona.
Yeah.
My dad was a black Israelite.
Yeah.
So I grew up in Chicago. So just having a father. So when you don't have a father, you was raised by a woman, you got a mind of a girl. See, that's he do shit my baby mamas do. Yeah, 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 yeah. You feel me?
You're saying stop, stop barking over there.
Right, bring your goofy.
You, you're acting like you, you're on your period.
And then I ain't even like when you went over there, cause see where I'm from. What's up, baby? When you run away like that, now I'm really scared, cause you, to me, you look like you running to the trunk. See, that's what I think.
Exactly.
What you doing, nigga? You see, you keep going, you can't stop like a girl, cause a girl raised them. So it ain't their fault, but nigga, you a bitch. So I'm here, I'm Lucifer, man. I'm here to stop all that shit.
I like the way you say, like, I like the way, I like the way you say, like, you on your period, you're talking like my baby mom.
You gonna be a man, nigga. Right. You like my baby, but for real, G, he doesn't act like a hoe.
And, and last thing.
But we, but, but it's sad though. But we got, that's what I'm here to, I write books too. So we trying to bring our guys up so that we can, they can be men and not all acting like a girl and running down the street like a bitch, barking like my baby mama.
I love it, man. And uh, Mister Lulu, one last question.
Uh-huh.
You look ripped, man. I know you used to play uh, basketball, and you, I heard you, I, I heard you say you're fifty-two.
I'm that nigga. No, I box now. I'm box now.
Is that right?
Yeah, fifty-two.
Jesus, man.
Yeah, I know, right? Super dick, you know what I'm saying? And then, <laughs> and then my, <laughs> but look, let me tell you my key, the key to my life. Look, hey, I never had a job. Went to college, played ball, lived in Europe for twelve years, came back, fucked all the bitches, got five baby mamas. All I do is smoke weed, work out, and fuck bad bitches, and, and teach the youth and build with the most high and get all this beautiful energy. And I ain't never had a nigga telling me what time to get to work and do this and do that. Even God, I'm Lucifer, nigga. I don't even listen to God. So since I don't listen to nobody, I got a perfectly comfortable psyche. My mom grew up and told me when I was a young boy, boom, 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 about the age of five, boom, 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 boom. My mama told me <laughs> I'm gonna be the greatest man alive. <laughs> Now I'm a man.
And and you, you worked out today?
Yeah, see, my mom, uh, yeah, I work out, smoke. I work out about four times a day.
But I see you drinking whiskey, man. Is that your pre-workout?
I drink, man, pre-workout is weed, risky, and a little A little cocaine just to make sure you, and then a little Tina to just make sure you, uh.
Is that your pre-workout? Because Yeah. I see some guys. I
But you don't know about that. That's drugs. Don't worry about that, man.
because I see some guys online, they drinking like shot of drinks and then go to gym.
Yeah, well, them some hoes.
Does it give you the,
Well, them some bitches. Don't compare me to them. I'm Lulu. I just do drugs all day. It just happened that I was about to go work out. It ain't pre-workout. It's all day, every day. That's all I do. Drugs and eat good.
you feel like it and you kick kick for it, right?
You damn right. See, some people get drugs to escape. I just like to be enhanced and get on my bullshit.
And how often you work out, sir?
Uh, every day. About three times a day, yeah.
Every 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 day you work out, and then, and rest of it you chill, right?
Because I, I box, so. Yeah, and you gotta get your cardio.
And and you
See, everybody see, look, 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 y'all. He got muscle, but see, he gotta get on that bike. And I know, man, you need the soul cycle. Yeah, because look, man, when you got this, see, this leads to the thing.
keep up, keep up, and and fuck, bro, abi.
You feel me? That bitch already know. When you ain't got that, you throw shit bogus as hell. Y'all, I was too big. Look, I was big as hell.
Yeah.
All the guys liked it, but girls like lean because they know. And then I'm more dangerous.
And it's like all the girls comment comment on this big muscles or rip muscles.
I'm faster. Yeah. Which one you like, big muscles or you like a lean motherfucker?
Yeah, or rip, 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 rip.
Still tall and long with muscles, but like this shit with a big ass dick. Which one?
And how tall are you, sir?
Six four.
Six four. That's good.
Yeah.
And one last thing, how often you eat?
Yes. Uh, maybe uh, twice a day at best. Really kind of once.
And how big? How big?
Not that big, little.
No vegetarian and shit, no?
Not like my dick.
No vegetarian.
Not that vegetarian.
You eat meat.
I eat bunch, I whatever I like, burgers, all that shit. I don't eat, I don't eat. Nigga, that shit, look, you wanna be like a cow, nigga? Who you wanna be like? A lion or a cow? Well, cows eat grass and lions eat ass. I wanna be like a lion. I your motherfucking ass.
I love it.
You wanna be a soft ass cow running around this motherfucker? Get him, get him, bitch. They gonna step on your bitch ass. You feel me? You gotta be a gangster around this world. They play too much. You gotta stand on your respect everywhere. You know what I'm saying? They gonna play with you, G. Don't let nobody play with you, y'all. Huh? Sprechen Sie Deutsch? Schneller!
Lulu abi, you're amazing, man. It was nice.
You too, bro.
Thank you for giving me time.
Blessings, man. Good luck with everything.
Thank you for giving me time. You wanna say something to Turkish people?
Germany, hey, Germany, uh, Tur hey, Turkey, man. Salam. Hey, Turkey. Salam alaikum, man. I love y'all. Don't let nobody put. Do you know that in the metaphysics, I write metaphysics, the last people, when we kicked the, the Kufir out of the motherland, the last niggas they seen with the Turkish, huh? Ottoman Empire with them burning swords, kill your ass. They used to be scared of the Ottomans, huh? They wanted to flip y'all shit and make y'all look crazy. I know y'all was them guys, man. Remember, you an Ottoman warrior, Turkish people, huh? Don't let nobody play with you, you dig? Salam alaikum, huh? And remember the G D fuck with you for Chicago.
Kardeşim ver burada.
We will kill motherfuckers too and their mom and everybody on the block. You feel me?
Kardeşim ver burada Osmanlı'yı, Ottoman'ı, çık buradan. Seviyoruz seni Lulu abi.
Peace. <laughs> All right, bro.
Peace and respect man. One love.
All right, bro. Yup, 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 yup.
Highly high man.
So yeah, man.
Thank you so much man. I appreciate that. Arkadaşlar geldim burada. Lulu abi orada bir abiye gider yapıyordu. Durmadık tabii. Aldık kamerayı. Lulu abiyi çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar çok videoyu uzatmaya gerek yok. Geldik, çıktık. Biraz koştuk, biraz yürüdük, biraz muhabbet ettik. Size böyle South Beach'i, Ocean Drive'ı, bir de böyle spor yaptığımız alanları göstermek istedim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi beğendiyseniz lütfen o beğeni tuşuna basın, biz de görelim. Abone değilseniz, izliyorsanız abone olun arkadaşlar. Zil tuşuna basın ki e, haberdar olun. Ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Nasıl gidiyor videolar?